Üniversite yerleştirme sonuçları belli oldu. Ee, bir soru vardı. Birkaç defa daha soruldu bu. İlahiyat kazanan öğrencilere ne tavsiye edersiniz? Öncelikle üniversite kazanan öğrencilere ne tavsiye ederiz? Yani üniversite dönemi arkadaşlar için önemli bir fırsat. Ee, okuldan öğrenecekleri bilgiler için demiyorum bunu. Üniversite süresi içerisinde, okuma dönemi içerisinde kendilerine çok fazla bir zaman kalıyor. Yani okuyan insana dokunmuyor kimse. Eski dönemlerdeki gibi değil. İyi kötü okuyan adam okuyor. Yani çalışmak zorunda kalmıyor. Yani mutlaka var. Ama çok fazla burs imkanı var. Aileler destekliyorlar. Dolayısıyla ben üniversiteyi en çok şu açıdan önemli görmüşümdür yani. beş yıl bir nebze hayatın dışında kalmak için, yani beş yıl bir okumak, hayata hazırlık yapmak için önemli bir fırsattır. Ee, okulun vereceği bilgi, yani bilgi aktarımı dediğimiz şey için artık yan yana gelmenin bile gerekmediği bir dönemdeyiz. Yani işte pandemi münasebetiyle uzaktan eğitime geçildi ve daha işte Covid on dokuz çözüldü, çözülüyor, daha bu kararlaştırılmadan Avrupa'da bir sürü üniversite uzaktan eğitime devam etti. Bunların en bir tanesi de en meşhurlarından biri Harvard karar aldı. Şimdi artık şöyle üniversiteler var. Tamamen uzaktan eğitimden öğrenciyi eğiten ve sınav yapan üniversiteler var. Buna doğru da geçiliyor, gidiliyor. Madem buraları, bu kurumlar eğitim kurumu olmaktan çıktı, öğrenim yerleri yani öğrenme yerleri, ehliyet kurslarına döndü biraz. Çok pragmatist, vereceği şey belli. Belli bir miktar saat içerisinde sana şu bilgileri aktarıyor ve onları iyice öğrendiğini, kanıksadığını test yaparak tespit ediyor. Çok, yani ehliyet kursuna çok benziyor yani. Yani bir adamın aşağı yukarı bir arabayı kullanabilecek e, o teorik bilgiye sahip olduğunu anlayabiliyorsun bir test yoluyla. Şimdi e, üniversitelerde eğer böyleyse, yani kampüste bir hoca çıkıyor ve yüz tane adama aynı şeyleri anlatıyorsa, bizim o klasik anlamdaki eğitim gibi özel bir eğitim yoksa, o bizim klasik medreseleri düşünün, küçük küçük odalar var ve en başta bir tane oda var ve oraya sırayla girer öğrenciler. Yani birebir eğitim vardır yani. Şimdi biz burada medreseyiz, biz de bu düzenden çıktık mesela. Yani sana verdiği dersle ona verdiği ders aynı değil. Aynı ders olsa da ayrı ders veriyor. Çünkü senin kişisel problemlerinle de ilgileniyor. Senin anlama ve alma kabiliyetin, algılama kabiliyetin onunkiyle eşit değil.
Yani her şey düzlendi ya. Aynı tedavi de böyle ya bugün yani. Herkese aynı ilaç veriliyor. Aynı hastalığa sahip olabilir ama onun bünyesinin ilacı kabullenme ve tedavi şekli onunkiyle eşit olmayabilir. Bugün e, bir sürü komplikasyonlara sebebiyet vermesinin sebebi de bu yani. İlacın hastalığa, başka bir hastalığa sebebiyet vermesinin sebebi de bu. Şimdi sonuç itibariyle üniversitelerde iyi kötü bir eğitim var. Özellikle bu beş yıl çok önemli. Yani bir zaman ayırması açısından, yani kişinin hayata başlamadan önce burayı da konuşacağız. Yani e, üniversiteler hayata hazırlıyorlar mı? Yani böyle üniversite bittiğinde sudan çıkmış balık gibi duruma düşüyor mu? Ki düşüyor. Ben hayata hazırlamaktan kastım o değil yani. Tamamen böyle mağaraya çekilmiş, e, dünyadan, hayattan akan, canlı hayattan habersiz anlamında demiyorum yani. Bir zaman ayırıyor yani. Bu kadar bir insanın zaman ayırma fırsatı başka ömrünün başka bir döneminde olmuyor çünkü. Dünyadaki en kıymetli şey zaman yani. Parayla kazanılamayan bir şey. Zamanla para kazanılıyor ama parayla zaman kazanılamıyor. Aslında o da kazanılıyor. Yani paran olduğu zaman çalışmak zorunda kalmıyorsun. Para şeyin oluyor. E, zamanın oluyor da. İşte e, bu dönem onun için çok iyi değerlendirilmesi lazım. Yani şunu arkadaşların bilmesi lazım. Yani bu kadar sorumluluklardan ari bir hayatı hiçbir döneminde bu kadar sorumluluklardan uzak bir e, dönemi geç olmayacak. Yani bir kere şu öğrenciye şunu söylemiştim. Sen şu anda dayı mısın? Yok. Amca mısın? Değil. Enişte misin? Yok. Bacanak mısın? Yok. Baba mısın her şeyden önce? Yok. Şimdi bu vasıfları daha henüz kazanmış değilsin. Bu kazandığın bütün vasıflar sana aynı zamanda bir sorumluluk yüklüyor. Ne demek bu? Bacanaksan eğer baldızının e, çocuğu olduğunda orada bulunman gerekiyor. Zaman. Dayıysan yeğenlerinle bir şekilde iletişimin olması lazım. Zaman. Amcaysan yeğenlerinle bir şekilde alakan olması lazım. Zaman. Bunların hepsi senden bir şey götürüyor. Yani bunlar, bu vasıflar, sıfatlar senin aynı zamanda varlık alanına mütecaviz olmuş olan alanlar yani. Şimdi bu vasıflara henüz sahip değilken bir insanın böyle oturup okuması ve kendini geliştirmesi çok büyük bir fırsattır. Tabii böyle tamamen işte mağaradaki zombiye dönmüş bir adam da olmasın derim. Hayatın içinde olması lazım. Ee, kısaca şöyle özetlemek gerekirse e, ne tavsiye ederim yani acizane ilahiyat okuyanlara. Birincisi, önem sırasına göre sıralayacağım. Birincisi kesinlikle şu iki dil meselesini çözmüş olması lazım. beş yılda. Hiç de böyle zor ve abartılı bir şeyden bahsetmiyorum. Arapça ve İngilizce. Yani bir adam beş yıla yayarsa, düzgün zaman ayırırsa, zamanını iyi kullanırsa, boş işlerden, efendim gereksiz alakalardan uzak durursa bunu çok rahat yapar.
Bittiğinde, okul bittiğinde çok iyi bir İngilizcesi, çok iyi bir Arapçası olması lazım. Hangi işle meşgul olacaksa olsun, ondan sonraki hayatının nasıl devam edeceğinin hiçbir önemi yok bu konuda. Bu bir. Bu belli bir düzende yapılabilir. İkincisi, kardeşlerime tavsiyem, ilahiyat okuyanlara klasik metinlerle haşır neşir olması. İslami ilimler okuyorsanız İslami ilimleri kendi metinlerinden okuyabilecek o kabiliyeti kesbetmesi gerekiyor. Ben felsefe okuyan birine de bu felsefe metinlerini Platon'un kendi metninden okumasını tavsiye ederdim. Yani evet, klasik metin Arapçası biraz zordur. Emek ister yani. Ama imkansız değil. O fıkıh tefsir metinlerini, bahsetmiş olduğum Arapça başka bir Arapça bu. İkisi farklı Arapçalar aslında. Birbiriyle tamamen alakasız değil ama bir kere o metin metinlere olan vukufiyeti, yani İslami ilimlerin diline, terminolojisine vakıf olması lazım. Metinlerdeki o kavram e, yumağına sahip olabilmesi lazım. Onu bilmesi lazım. İkinci bir şey de e, o e, tarihsel süreci ilahiyat veriyor zaten. Yani ilahiyatların medreselerden en önemli farkı şu. Yani ilahiyat bir ilime dair dikey bir tarih e, bilgisi veriyor. Medresede yatay bir tarih bilgisi veriyor. Yani medreseli bir adam fıkıh metnini çok iyi bilir. Ama o metnin hangi sosyal şartlar içerisinde yazıldığını ve hangi ihtiyaca karşılık geldiğini bilmez. İlahiyatçı da bunu biliyor. Genelde e, medreseliler ilahiyattaki eğitimi küçümserler ama bana göre ilahiyat eğitimi medrese eğitimi kadar önemlidir. Gereklidir. Olmazsa olmazdır. Ve şunu da söyleyeyim. Alışılagelmiş bir şey vur, yani tutmuş gidiyor yani. Böyle bir türkü, yine böyle dilden dile dolaşan bir türkü var. Gerçekten son dönemlerde ciddi ciddi ilahiyat eğitim, yani ilahiyat fakültelerinde çok iyileşme var. Yani müfredatlar, okuldaki eğitim çok güzel, gayet güzel yani. Hakkı verilirse, hocalarla iyi diyalog kurulursa, okutulan dersler orta seviyede de olsa takip edilirse çok iyi bir iş çıkabilir. Yani sistem eleştirisi, efendim müfredat eleştirisi, yani bizim bize direkt teması olmayan ve elimizle düzeltme imkanımız olmayan şeylere yönelik çene yormanın bir faydası, bir anlamı yok. Ya mesela özellikle Mürteza Hoca gibi hem aynı zamanda çok ciddi ilim insanı ve akademisyen bir insanın hayatının dört beş yıl gibi önemli bir bölümünü ayırıp da sadece böyle eğitime ve eğitim fakültesinin ıslahını ayırmış olması büyük fedakarlık yani. Bu insanlar için öyle dekanlık filan öyle basit makamlar, bunlar için çok önemli şeyler değil. İlim insanı bunlar yani. Ve bu hocamız İstanbul İlahiyatı muazzam bir yere getirdi. İç içeyiz, görüyoruz yani. Hep mükemmeli konuşuyoruz ama bir gerçek de var yani. Bu okul çok güzel bir okul şu anda.
Mesela Recep Şentürk hocamız aynı şekilde koskoca bir üniversite inşa etti baştan aşağı ve çok muazzam bir iş dönüyor orada yani. Ya bunların neticeleri, meyveleri çok sonra ortaya çıkacak. Bunları çok sonra göreceğiz ama bir gerçek var. Marmara zaten iyi bir okuldu. Yani Marmara'da bir gelişme olduğu çok söylenemez ama çok güzel bir okuldu. Bunlar çok güzel okullar mesela. Yani Anadolu'da da çok güzel ilahiyatlar var. Evet, biraz böyle İstanbul'dan uzaklaştıkça e, ilahiyat fakültelerinin eğitim seviyesi ve e, kalitesi düşüyor. Ama hiçbir şekilde mazeret ifade etmez. Okumak, öğrenmek isteyen için yeterlidir. Yani ilahiyat fakültesinin müfredatı da, efendim e, ders şekli de, eğitim şekli de gayet güzel arkadaşlar. Ben bunu çok, yani o ezberleri gerçekten çok zehirliyor insanları. Gençleri zehirliyor yani. Ya karşı taraftakini söyleyeceği sözün ondaki karşılığını düşünmeden ya ilahiyatlardan bir şey olmaz. Ne bir şey olmaz? Nasıl bir şey olmaz yani? Sen gördün mü o müfredatı, hiç inceledin mi? Baktın mı da bir şey olmaz diyorsun yani. Yani sanki ilahiyatlardan bir şey olduğunda bir medrese boşa çıkıyormuş gibi öyle düşündüğü için düşünüyor zaten. Yani ilahiyatlardan bir şey oluyorsa biz ne yapıyoruz gibi bir hava estiriyor yani. Halbuki alakası yok. Çok güzel eğitim var. Gerçekten düzgün e, takip eden bir insan için dersleri. Derslerin hakkını verdikten sonra iki dil problemini de çözen e, bir adam beş yıl sonra çok iyi bir e, yani yetişmiş ve donanımlı bir insan olarak mezun olur. İkinci tavsiyem bu. Klasik metinlere kifayet miktarı vukufiyet. Gidip orada boğulsun da demiyorum. Yani bizim elimizden geçmeyen klasik metin kalmadı. Çok büyük bir laf gibi gelebilir ama on yaşından beri medreselerdeyiz. Yani kelam, usulü fıkıh, işte tefsir, hadis, yani kaç tane tefsir okuduk, okuttuk bilmiyorum yani. Yani bu kadar ileri seviyede olması şart değil. Yani bir adam bir alanda eğer yüksek lisans doktora yapacaksa başka. Ama detaylandırmanın anlamı yok. Belli bir seviyede o dile, o terminolojiye ve o klasik metin kültürüne vakıf olması yeterlidir ve iyi bir seviyedir. Üçüncüsü efendim.
Üçüncüden önce yani ilahiyat fakülteleri aslında artık eğitim fakültesi.
Evet.
Yani inkar ediliyor belki ama şey gibi, yani biz orayı e, edebiyat fakültesi de mesela bir eğitim fakültesi gibi. Çünkü çıkanların tek meslek derdi öğretmen oluyorlar.
Öğretmen oluyor.
Veya işte Kur'an kursu öğreticisi oluyor yine eğitim adı altında. Ama mesela sizin söylediğiniz şey biraz daha akademiye veya kendini geliştirmeye yönelik. Yani nihayetinde İmam Hatip'te veya diğer yerlerde klasik vukufiyetinizin öğrenciye katkı anlamında çok fazla bir katkısı olmuyor.
Ama zaten ben onun için o şerhe düştüm. Yani çok derinlemesine bir vukufiyetten bahsetmiyorum.
İşte o, o da yine o, yani ona da gerekir mi? Yani bir İmam Hatip öğretmenine sizce bir klasiğe vukufiyet
Gerekir. Ben diyorum ya, o kültüre sahip olsun. Yani o metinlerin e, yani metinleri tanısın. Metinlerin diline vakıf olsun. Yani böyle tadımlık. Anlatabiliyor muyum? Yani bu önemli bence yani. O kadarına sahip olması lazım. Hangi metin, hangi tefsir, hangi dönemde yazılmış bu tefsirin önemli bir keşşafı bilmesi lazım. Bunlar klasikler yani. Ya bunlar ana umdelerini oluşuyor. Tarih bunların üstünden yürüyor yani. Bu metinlerin üzerinden yürüyor. O kadarına ilkokul öğretmeni de olsa, olacak olsa bir ilahiyat fakültesi mezunu o kadarına vakıf olması gerekir. Ee, üçüncüsü e, benim genel olarak bu sadece ilahiyat fakültelerinde için geçerli değil de bütün üniversite okuyan arkadaşlardan e, yani tavsiyem şu: mutlaka kaliteli müzik, iyi film, faydalı film ve e, kültürel etkinlikler, faydalı kültürel etkinliklerden kopmamaları gerekiyor. Bunu niye ilahiyatçılara özellikle söylüyorum biliyor musun? Çünkü en fazla bunlardan uzak duran, yani en fazla mahrum olan sınıf grup ilahiyatçılar. Bir ilahiyatçı keşke bir müzik aleti çalsa. Yani herhangi bir enstrüman çalmanın zekayı geliştirmede çok önemli bir katkısı da var. Yani belli bir oranı bile veriyorlar yani. Mesela iyi bir müzik kültürü olması lazım. Kulağını kulağını eğitmesi lazım. Yani müzik deyip geçmememiz lazım. Mesela sinema kültürüne belli bir seviyede vakıf olması lazım. Bunlar genel kültür diyebileceğimiz şeyler. Ama ilahiyatçılar mahrum olduğu için üzerinde durarak söylüyorum bunları yani. Kültürel etkinlikler, sinema, tiyatro, ondan sonra e, efendim belli başlı konserler mesela. Bunlar da bunların içerisinde bulunması lazım. Yani bir insan mesleki körlük diye bir şey diye bir şey var değil mi? Niye mesleki körlük niye oluşuyor? Bir şeyle çok fazla haşır neşir olunduğu için. Yani yer çekim kanununu hamamda buldu adam yani. Yani sen başka bir işte meşgul olduğunda eğer bir şeyin derdini, tasasını taşıyorsan içinde onu da beraber götürüyorsun. Hamama da götürüyorsun. Hamamda buluyorsun onu sonra yani. Anlatabiliyor muyum? Yani bir mesele içinden çıkamadığım bir, ben bir şey söyleyeyim mesela kendimle ilgili. Yani çok önemli, çok kafamı yoran, çok girift bir konuyun e, ben sinema salonunda tam film başlarken öyle büyük bir aydınlanma yaşadı ki bir reklamdan hareketle yani. Zaten içimde sürekli o dönüyor yani. Arka fonda sürekli çalıyor yani. Orada bir anda değişik bir şey oldu. Yani bir film başka bir, bir yerde ilham verir sana. İçinde bulunmuş olduğun ilahiyat probleminin çözümüne katkı sağlar. Bu çok önemlidir mesela. Bizim ilahiyatçı arkadaşlar biraz bu anlamda da çok zayıflar.
Dördüncüsü biraz böyle içine kapanıklar, birazdan fazla. Yani antisosyal, yani o İmam Hatip'ten geliyorlar biraz da. E tabi on yıllardır, on yıllarca zaten zenci muamelesi görmüş bir zümreden geliyor. Aşağılanmış, itilmiş, ikinci sınıf insan muamelesi görmüş ve ezilmişlik psikolojisi bu işte. Biraz bu onu da kabulleniyor, kanıksıyor yani. Dolayısıyla bir ortamda bulunamıyor. E, efendim mesela çok aşırı derecede bak, takva dediğimiz şeyin bugün yeniden gözden geçirilmesi lazım. Yani o arkadaşların takva diye yaşadığı şey çoğusu psikolojik problem olduğunun farkında değiller. Yani takva diye adlandırdığı ve yaşadığı durumun aslında psikolojik ve kişisel bazı problemlerden kaynaklı olduğunun farkında olmayabiliyorlar yani. E, bunun için de ilahiyatçı birinin ilahiyat dışındaki gruplardan arkadaşlar edinmesini, böyle çevrelerli yani bir çevre kurmasını ben şahsen isterim. Ve arkadaşlar şöyle bir şey de var. Bunu unutmamak lazım. Ee, yani bir ilahiyattaki bizim tefsir, bak mesela İslam ilimlerin alanlarını sayın. Tefsir, siyer, hadis, kelam, akaid, ondan sonra fıkıh. Bunların her birinin aslında bir karşılığı var. Yani bir fıkıhçının hukukçu arkadaşları olmak zorunda. Yani bir tefsircinin dinler tarihi alanında çalışmış veya işte hermenötikle uğraşan veya antropolojiyle uğraşan arkadaşlar olmak zorunda. Siyerle uğraşanın tarihle uğraşan arkadaşlar olmak zorunda. Kelamla uğraşanın felsefeyle, sosyolojiyle uğraşanın fıkıhla uğraşanın sosyolojiyle ayrıca uğraşmak zorunda. Yani bunların her birisi paralel alanlar yani. Bu alanlarda sürekli mutlaka bir temasta olacağı ve iletişim halinde olacağı arkadaşlar ve çevreler edilmiş olması gerekiyor. Ee, onun için benim bizim ilahiyatçılarda gördüğümüz en önemli sorunlardan bir tanesi de o. İlahiyatçı ilahiyatçıların yurdunda kalıyor. Bunun faydalı olduğu bir tarafı var. E, ilahiyatçı ilahiyatçılarla oturup kalkıyor. İşte hep beraber şeyler yapıyorlar. Bunların da çok faydalı olmuyor yani.
Ama İstanbul'daki öğrenciler özelinde Anadolu'da nasıl bilmiyorum ama
Ben de hep konuşurken Anadolu'yu düşünerek konuştum bu arada.
evet, o İstanbul'daki öğrencilerin başka fakültelerden arkadaşının olma şansı yok. Çünkü İstanbul'da, Marmara'da bunlar zaten ayrı yerlerde konumlanmış fakülteler.
Evet. Yo, Anadolu'da da hep ayrı yerlerde. Çoğunlukla ayrı yerlerde yani.
Genelde büyük bir kampüsün içerisinde olduğu için onlar aynı yerlerde olabilirler diye.
Yo, tanışmanın yolu okul değil yani. Dışarıda da olabilir bir şekilde.
Orada zaten bir şeyden dolayı eee, ya mesela bir şeyle bazen karşılaştığımızda böyle Anadolu'dan falan çocuklarla çocukların gündemi kendi gündemleriyle çok şey. Yani tüm dünyayı kendi gündemleri üzerinden okuyorlar. Bu belki iyi gibi gelebilir ama bir çocuğun hala hayattaki problemleri işte Ebu Yusuf'la İmam Züfer arasındaki Oradaki ihtilaf üzerinden okumaya çalışması, herhangi bir konuda alakasızca oradan örnekler vermesi falan şey, yani oraya hapsedilmiş gibi o boğulmanın kaynaklı.
Tabii tabii. İşte sebebi o. Yani bulunduğu alana yukarıdan bakmayı sağladığı zaman navigasyonda nerede olduğunu da görür yani. Yani Ebu Yusuf Züfer de bizim de zamanımızda öyleydi. Yani o fıkhın içindeki bir detay tartışma, dünya orada dönüyor zannediyorsun. Halbuki onun içinde bulunmuş oldu. Yani bir kolinin içinden çıkıyor. Yani bir bakıyorsun ki bir kolinin içinden çıkmışım ben aslında. Bir, bir kutunun içindeymişim yani. Meğer o da bir kutunun içindeymiş. Yani senin o konuştuğun alanı komple yani kökten esastan ele alıp da e, değerlendiren bir şeyle karşılaştığında, bir yorumla karşılaştığında sarsılıyorsun ya. Ben neden bahsediyorum? Bu neden bahsediyor diyor yani. Şimdi bana askerde komutan demişti ki başı başı kapatmak e, Kur'an'da var mı dedi. Dedim yok, niye Kur'an'da olsun ki yani başı kapatmak. Yani dedim namazlarda takılırsa dedim e, şeydir dedim yani sevaptır ama o, o olmadığı zaman namaz olmaz diye bir şey yok. İki dakika sonra ne çıktı ortaya biliyor musun? Kadını soruyormuş o. Ya ben nasıl bir dünyadan çıktıysam ya böyle bir soruya ne demek yani kadının başını kapatılmaz zaten hiçbir zaman senin gündeminde olmamış ki. Çünkü sen çok sığ tartışmaların içerisinde işte erkek takke takmak caiz mi değil mi, risaleler, sayfalar, efendim fetvalar, ulemanın sözleri, sonuç takke takalım mı takmayalım mı? Bu, yani bu çerçevede anlatabiliyor muyum? Sen şimdi bu çerçevede dönüyor hayatın. Adamın sorusunu da direkt böyle algıladım ben yani. Sonradan dedim bir dakika komutanım dedim ben yanlış anladım sizi. Bu kadının başının örtülmesinden bahsediyormuş meğer. İbretlik. İşte tam olarak dünyayı bütün o e, ilim alanını yani ilim ilim dediğimiz, dediğimiz şeyin yani bilgi dediğimiz şeyin o koskoca havzayı kendi kanalına akan küçücük bir e, şeyde değerlendiriyor yani. Yani bu çok ciddi problemli bir şey. Bu onun açılması lazım. Bu ne demek? Yerini bilmesi demek. Yerini bilme kelimesi biraz böyle hakaret içerikli ifade edilir. Ben o anlamda söylemiyorum yani. Mevzisini bilmesi yani. Mevzusunu bilmeyen mevzisini bilemez. Yani mevzusu mevzisidir. Hangi mevzuyu konuşuyorsan o aynı zamanda senin mevzini de belirliyor. Tamam, bu senin mevzin zaten yani. O, onu konuşacaksın. İmam Züfer, İmam Yusuf ilişkisi, fıkıhtaki tartışmaları zaten içinde bulunacaksın yani. Yeri gelecek takkenin caiz mi değil mi bunu da tartışacaksın. Ama bu mevzunun mevzisini de bilmen lazım. Bileceksin ki ya bu şey bir mevzu yani. Detay bir mevzu. Bu bunun için işte o geriden uzaktan bakman lazım. Ormanın tamamını görmen lazım. Bu da değişik çevrelerden arkadaş edinmeye bağlı bir şey. Yani diğer bölümlerdeki öğrencilerle iyi iletişimler kurmaya bağlı bir şey. Tebliğ ve davet Ve temsil diye bir derdimiz var. Bu her Müslüman, hangi, bunu burada fakülte farkı yok. Ee, bu sorumluluğu unutmaması lazım. Yani mutlaka bir şeyler verebilmenin derdinde olması lazım. Ben elimden ne gelir yani iyilik adına. Talebelerde bu da olmuyor bak mesela. Öğrenciler böyle e, değişik bir, yani insanın dışında bir kategori olarak görüyor kendini. Yani birine yardım etmek, iyilik yapmak, hep burs istemiş, yardım etmişler. Öğrenci demiş, yukarıdaki teyze şey getirmiş, işte bir tabak yemek getirmiş filan. Hep alan el olmuş olması biraz o e, veren tarafını, iyilik yapan, ihsanda bulunan, efendim mensup olduğu İslam davası için mücadele eden yönünü törpülüyor. Bunu unutturuyor. Bu ilahiyatta da böyle, diğerlerinde de böyle.
Kulüpler biraz burada belki öğrenci kulüpleri o, o yani ihtiyacı kapatmak için mesela bizde de vardı ama Marmara bu konuda çok daha iyi.
Evet.
Ee, ya bazı şeylerle, mültecilerle ilgili kampanyalar, şeyler düzenleyebiliyorlar, etkinlikler düzenliyorlar veya e, işte yemek yapıp getirip orada satarak belli bir katkı oluşturmaya çalışıyorlar. İ H H'nın ve diğer şeylerin falan böyle örgütler de vardı.
Evet.
Ama bu ben orada erkek görmedim. Onu da söyleyeyim. Yani genelde kızlar üzerinden, yani merhamet duygusu üzerinden yürüyen bir süreç.
Evet.
Aktif iyilikte bilinçli
Evet. Evet, kadınlar daha merhametli oluyor. Anne olacak çünkü. Annelik onun içinde potansiyel olarak var. Anne de merhamet işi. Rahim taşıyor ya zaten. Anne, kadın karnında rahim taşıyor. Anne olmadan önce de taşıyor yani bunu.
belki açmak çok şey olur mu diye bilemedim ama tiyatro şu bu anlamında da aslında farklı arkadaş edinme açısından da önemli bir yer olabiliyor. Bir de devlet tiyatroları falan, hani öğrenciler tiyatroyu zannediyor ki tiyatro sinemanın yarı parasına İstanbul gibi veya Ankara gibi şehirlerde. Ee, ve on lirada bence çoğunluğunun gençlerin özellikle sigara içtiğini falan düşününce de on liraya tiyatroya gidebiliyor olmak bana çoğu zaman hatta bir şey daha mı alsam, bir bilet daha mı alsam falan dedirtecek kadar ucuza geldiğini hissettiriyordu.
Evet.
Ee, ama mesela öğrencilerde, ilahiyatçılarda e, ya mesela birisi bana sordu ki ilahiyatı yazayım mı? Kurslarda, medreselerde falan kalmış birisi örgün ilahiyata başlayayım mı falan dedi. Belli bir süre medresede görmüştü. Dedim, ilahiyat dışında bir alan okumak senin için daha iyi olabilir. Çünkü medreseliler veya diğer İmam Hatip'ten gelen arkadaşlar ilahiyata başladığında e, dini bir nesne olarak karşısına koyup onu bir bilim nesnesi haline getirdikten sonrasında o anlam durumu ile ilgili bir uzaklaşma oluyor. Bu yani buna dair öğrenci ne yapabilir? Bunu kaybetmek istemiyorsa öncesinde veya sonrasında.
Yani o işte böyle dediğim gibi yani dini yaşayabilecek ortamlar oluşturması lazım. Yani iyilik organizasyonları, efendim ibadetleri, e, efendim kişisel terbiyesi, nefis tezkiyesi. Bunlar aynı zamanda çok önemli bir yere temas ettin. Yani bunlar aynı zamanda O yani dini ilimleri bilimin nesnesi gibi ele almasına engel olur yani. Yani onu yaşaması lazım. Biz bunu ne zaman yaşayacağız? Yani ya sen Kur'an sana bir şey diyor bir taraftan. Sen bir Kur'an'ı bir bilim meselesi gibi, yani bir bilim verisi gibi ayetleri ele alır da incelersen şu şöyle demiş, böyle buradan bu hüküm çıkar filan. E bunun hayata mal olan tarafı ne olacak yani, değil mi? Bu her meslek erbabı için geçerli aslında. Bir şeyle çok meşgul olduğun zaman e, onu yaşamana engel de oluyor yani. Onunla çok böyle laçka bir ilişki kurabiliyorsun. Bu ilahiyat öğrencisi için özellikle e, işte bu yaşamı efendim e, gündelik hayatına dini bir yaşam kazandırmış olması bunu sağlayacaktır. Önemli bir etken yani. En son olarak da şunu tavsiye ederim. Gezmek. Bir daha ömründe bu kadar çok büyük fırsatı olmaz. Dünyayı gezsin, Türkiye'yi gezsin. Bunun parayla çok büyük alakası yok. Bak şimdi bunu izleyen biri, yani genelde böyle şeyler biri söyledi mi çok hakaret yiyorlar. Gerçek söylüyorum bak. Bir öğrenci cidden öğrenmek, kendini geliştirmek için, yani ufkunu genişletmek için bir kültürel seyahat yapmayı istesin de buna para bulamasın. Ya bunun peşine düşsün de buna para bulamasın. Ben çok zannetmiyorum ya. Ya çünkü Türkiye'de e, yani gelir düzeyi yüksek olan insanların sayısı arttı. Bu bir gerçek. Yani mutlaka kendisini finanse edecek birini bulur. Ben bir çocuk biliyorum, şimdi bitirdi ilahiyatı. Yani tam olarak rakamı şu anda kestiremiyorum ama yani yirmi ülkeye gitmiştir. Geldi benim yanıma, Japonya'ya gitmek istiyorum dedi. Peşini bırakmadı. Zerre kadar da rahatsız olmadım. Aradı, mesaj attı, bırakmadı. Gidecek bana oradan bir yer ayarla. Hocam işte şunu ne yapabilirsin? Yani bu, bu, bu çok çok güzel bir şey bu yani. Ya sık boğaz etti beni ya. En son gönderdik. Gitti Japonya'yı gezdi ve emsallerine göre çok farklı bir çocuk. Bu kadar dünyanın bu kadar ülkesini gidip görmüş, gezmiş. Orayla ilgili ön okumalar yapmış. Orada da bazı mütalalarda bulunmuş. Çocuk çok farklı bir çocuk olabiliyor yani. Gezmek bunun için iyi bir fırsattır. Okul döneminde böyle en azından e, böyle tatil maksatlı değil. İşte mesela bir Rus, çok derin geçmiş tarihi çok derin olan bir ülke var orada mesela. Orayı bir görülmesi. Mesela e, şey İslam dünyasından Pakistan, çok Hindistan, Pakistan çok kadim bir kültür ve medeniyetin bakiyesi. Oraya gidip orada okuyup mütalaa etmenin çok faydası olur.